Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde dosya işlemlerini göreceğiz. İlk olarak kodlama arayüzünü açıyorum. Ders 6 diye yeni bir ders 6 diye yeni bir dosya oluşturuyorum. Bunun içine şöyle bir kod yazacağım. Dosya eşittir open deneme deneme dosya diye bir şey yazdım. Çalıştırdığım zaman deneme dosya diye bir dosya veya işte klasör yok diye bir hata verdi. .txt diyelim mesela. Böyle bir dosya hiçbir şekilde bulunmuyor. Buna hata veriyor. Ben hiçbir şey yapmadığım zaman W ile açıyor. Pardon, W ile açmıyor. Ne ile açıyordu? A kipi ile açıyordu sanırım. Buraya yazdığımız şeylere kip diyoruz. Biz deneme dosya bir şey oluşturdu. W deyince dosya oluşturmak istediğimizde W diyebiliriz. W bir şey yazmak için açıyor. Yoksa oluşturuyor. Varsa içeriğini sormadan siliyor. R dediğimiz zaman dosya yoksa hata veriyor. Dosya varsa yazma yetkisi veriyor ve içindekileri silmiyor diye hatırlıyorum ama siliyor da olabilir. A ise bunların da hani ben sadece bu üçünü ezber olarak biliyorum. Diğerlerini yorumlarda vereceğim linkten bakıyorum. Orada bir sürü kipten bahsediliyor. A kipi ise yazmanın dosyayı silmeyen hali veya okumanın dosyayı silmeyen haliydi. Tam hatırlayamıyorum. Ama bunları zaten ezberlememiz gerekmiyor. Sadece birkaçını bilsek yetiyor. İşimize yarayacak. Onun haricindekileri yorumlarda vereceğim. Web siteden bakabilirsiniz. Bu şekilde bir dosya açabiliyoruz. Ama ben buradan klasörden gelip Neredeydi? Burada değil miydi ya? Bir saniye. Buradaydı. Buraya baktığım zaman deneme dosyanın türünün dosya olduğunu görüyorum. Eğer bir uzantı vermezseniz bilgisayar otomatik olarak dosyayı atıyor. Bunu da göstermek için burayı açtım. Ama ben buna .txt dersem başka bir dosya daha oluşturur. Evet, başka bir dosya daha oluşturdu. Bu şekilde. Bunu da metin belgesi olarak aldı bilgisayarımız. Şimdi dosyaya nasıl yazı yazılır? Ben bunu açtım mesela. Dosya nokta write input diyelim. Ve print bu input'u alalım. Bu input'u birden fazla kullanacağımız için aynı input'u yazı eşittir input ve yazı print yazı. Şu şekilde yapalım. Burada şöyle bir şey de göstereceğim. İleriki videolarda da buna değineceğim. Ancak şimdiden göstermiş olayım. Buraya F koyduğumuz zaman ve çift tırnak veya tek tırnak koyduğumuz zaman içine süslü parantez koyduktan sonra içine yazdığımız şeyleri oraya aynı şekilde yazacaktır. Mesela şöyle bir şey kullanabilirim demek bu. Yazıyı tırnak içine aldı. Dosyaya yazalım. Çalıştırıyorum. Merhaba. Merhaba dosyaya yazıldı. Bakalım. Evet, merhaba yazıyor. Peki ben bunu bir daha çalıştırıp mesela başka bir şey yazarsam nasılsın mesela? Nasılsın dediğim zaman I bir şey karakter olduğu için, İngilizce karakter olmadığı için daha doğrusu, nasıl desem, buraya Galiba bu dosya nokta write'da hata veriyor. Evet, dosya nokta write'da burada da gözüküyor, hata veriyor. Çünkü dosyaya Türkçe olmayan bir karakter yazamıyor. Burada UTF-8 gibi bir seçenek var mı? Yok. Yok. Sadece yazıyı alıyor. Farklı bir seçenek sunmuyor bize. O zaman oraya bir şöyle bir şey koyalım. Eğer, hayır, eğer değil, for harf in yazı, eğer harf eşit eşit I ise bunu i ile değiştirecek. Yazı eşittir. Nasıl diyebiliriz bunu? Buraya tam yazı diyelim. Tam yazı artı eşittir i diyorum. Bu şekilde bunu uzatacağım. Türkçe karakterlerin hepsini İngilizce karaktere çevireceğim. Ö. Buraya elif koyalım. Daha az çalışmış olur. Bu şekilde bunu çoğaltıp yapacağım. Ü, Ç, Ş, başka bir şey, yumuşak G bir daha. G, S, C, U, o da O zaten. Bir de büyük I yoktu. Ha, bir de büyük I, pardon, büyük I yoktu. Onu da yazayım. Büyük I ise büyük I'ya çeviriyor onu. Ya da büyükleri olmasın, büyükleri olmasın. Direkt olarak buraya direkt lower dediğim zaman yazıyı input'un lower'ını input'taki lower'ı almış olsun. Şöyle yapalım biz. Çünkü gösterirken yazı Yazının değiştirilmiş hali, yani tam yazı dosyaya yazıldı. Bu şekilde de desin. Daha güzel gözükür gibi geliyor. Tam anlamadığınız şeyler varsa kanalın hakkında kısmında bana mailden ulaşabilirsiniz. O şekilde buraya da harf yazdım. Başka bir şey kalmadı galiba. Sanıyorum. Evet, bu kadar galiba. Bir çalıştıralım. Merhaba. Merhaba Ege. Nasılsın? Bu soru işaretini bu sefer almadı galiba. O zaman şöyle yapalım. Eğer burada yine hata veriyorsa tabii ki yukarıdaki değişimleri de yapalım. Ne olur ne olmaz diye. Ama eğer başka bir şey varsa, ben buna neden bu kadar uyarı verdiğini anlayamadım aslında. Hani buraya mesela nasılsın yazmasını istediğimde hata vermemesi lazım. Ama bir bakacağım ona. Çalıştıralım. Merhaba Ege. Nasılsın? Buraya eşittir koyduğum için olmamış. Bir daha deneyelim. Merhaba Ege. Nasılsın? Karakter hatası verdi ama evet, çünkü buraya tam yazı demedik. Ona hata veriyor olabilir. Ona hata veriyor olabilir. Bir daha merhaba Ege. Nasılsın? Öncekini silmediği için bu şekilde oluyor.
A kipi dosyayı silmiyor dediğim gibi ve yazma yetkisi veriyor. Okuma yetkisi vermiyor galiba. Başka ne olabilir? Dosya nokta burada read kullanabilirsiniz. Read dosyayı okur ama bunu kipine uygun yapmanız lazım. Dediğim gibi açıklamada vereceğim linkten kiplerine bakabilirsiniz. Detaylıca okuyabilirsiniz. File nokta close, evet, dosyayla işimizi bitirdiğimiz zaman file nokta close demeniz gerekiyor. Sonradan dosyada bir şey yapmaya çalıştığınız zaman zaten çalışmaz. Bakıyorum şu anda başka bir şey olabilir mi diye ama şu anlık başka şeylere gerek yok. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dediğim gibi yorumlarda vereceğim o web siteyi.